Kardeşim şimdi önce bu aşevinin açılmasında emeği geçen herkesten Allah razı olsun.
Tamam.
Halka hizmet, hakka hizmettir diyerek burada buluşan, burada hizmet eden bütün görevlilerden Allah razı olsun. Dediğim gibi ben Selçuk Paker'in kardeşiyim. Buranın kurulmasına vesile olan bütün arkadaşlar abimin küçüklük arkadaşları. O yüzden onlar bizi, biz de onları temsil ediyoruz. Allah onlardan razı olsun diliyorum. Şehit Selçuk Paker okulda olsun, askeriyede olsun, ailede olsun çok donanımlı bir genç delikanlıydı. Askeriyedeki çalışmalarından sokaklardaki çalışmalarına, sokaklardaki çalışmalarından evdeki davranışına kadar çok donanımlı, çok güçlü bir genç delikanlıydı. Ben buna kalpten inanıyorum. Buranın açılması için, açıldığı için çok mutludur kendisi şu an. Allah ondan razı olsun.
İnşallah cennete de şan olur.
İnşallah.
Amin diyoruz. Bize bir Selçuk Peker için bir Fatiha okuyabilir misin?
Okuyayım kardeşim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin.
Diyor.
Ana rahmine düştüğümüz andan bu dünyada vereceğimiz son nefese kadar bizlere verdiği, vermediği, hatırladığımız, hatırlamadığımız bütün maddi, manevi nimetler için Yüce Allah'a hamdolsun. Allah razı olsun.
Yüce Selçuk Peker'lere.
Allah razı olsun. Eyvallah. Sağ ol, var ol.
Mikrofonu Bozkurt, Bozkurt.
Sevgiyle yoruldum, vefa benim özüm. Kalplere dokundum, umut dualarımda.